Her ibadetin ayrı bir değeri var. Hac kişinin diğer müminlerle buluşmasıdır. İlahi bir kongredir. Kardeşliğin yaşanmasıdır hac. Oruç kişinin kendiyle buluşmasıdır. Merhametine kadar, şefkatine kadar, Allah'ın nimetleri şükrüne kadar. Zekat kişinin kalbiyle, vicdanıyla buluşmasıdır zekat. Bilhassa öşür toprak mahsullerinden. Namazı kişinin Rabbiyle buluşmasıdır. Bu çok mühim. Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Yani asr-ı saadete baktığın zaman bir psikiyatrik bir buhran yoktu. Herkes secde halindeydi. En büyük yüce bir tevekkül ve teslim halindeydi. Zekat vardı. Toplumda bir huzursuzluk da yoktu. Bu namaz çok mühim. Bilhassa evlatlarım için. Cenab-ı Hak Araf Suresi otuz birinci ayetinde ey Adem oğulları her mescide gidişinizde ya da her Allah'a secde ettiğinizde güzel elbiseler giyin buyuruyor. Yani huşunun şartı bu. Yani pasaklı bir şekilde Allah'ın huzurunda bulunmayacaksın. İlahi huzurda olduğunu idraki içinde olacaksın. Cenab-ı Hak insanın anatomisini en güzel secde edecek şekilde halketti. Yine kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı o dehşetli mekânda ilahi bir gölge olarak talif edilecek yedi sınıf kimseden biri de kalbi mescitlerde asılı olanlar. Yani namazlarını mescitte ifa edenler. Bilhassa evlatlarımız da namaza alıştı, ufak yaşta olur. Sonra kılar, sonra kılmıyor. Vebal de sana kalıyor. Onu ufak yaşta, çocuk yaşta hediye vereceksin, yanında seninle beraber namaz kılacak. Namaz manevi bir beraberlik, alışkanlıktır. Bu ayeti de okumak isterim. İbrahim Aleyhisselam fedakâr, her şeyde zirve peygamberdi. Öyle olduğu halde buyuruyor ki beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle Rabbimiz diyor. Yani kendi namazın huşu ta Cenab-ı Hak namaz miraçtır. Cenab-ı Hak yaklaştırması evlatların da öyle olmasını arzu ediyor. Müddessir suresi var. Burada cehenneme girenler var. Bu cehenneme girenler uzaktan cennetlikler geçiyor. Ona sesleniyor, siz niçin cehennemliksiniz diyorlar. Kitap geldi, peygamber geldi. Bu dünya bir imtihandı. Siz niye cehennemliksiniz diyorlar. Onlar da diyorlar ki birincisi biz diyorlar namaz kılanlardan değildik diyorlar. Allah korusun, bu namaz çok mühim. Evlatlarımızı onu ufak yaşta namaza alıştırmamız zaruri. Hediye vererek alıştırmamız zaruri. Hediye vererek camiye götürmemiz zaruri. Biz namaz kılanlardan değildik diyorlar. İkincisi, fukaraya yemek yedirmezdik diyorlar. Merhametsizdik diyorlar.
Çünkü merhamet bir müminin farikasıdır. Merhametsizlik çok kötü. Bu cehennem yolu bir işarettir. Üçüncüsü, batıla dalanlarla beraberdik diyorlar. Bakıyor, medyaya bakıyor, ne varsa taklit etmeye çalışıyor. Allah korusun. Onun için yavrularımızı ikaz etmeli. Yavrular Allah'ın emaneti. Ne diyorlar? Biz de artık yalan sayanlardan olduk diyorlar. Birdenbire çattı geldi ölüm diyorlar.